Merhaba, ben Fati Film. Şimdi otuz iki kişi mücadele edecek P U B G Mobile Nus haritasında. Bakalım kim kazanacak? Oldu işte bak. Evet, bir çatışma kaçırdık. Hamza alanı aldılar. Madara diye bir isim. Ben beni atmıştı arkadaşlar. Ee, yeniden bağlandım. on dört kişi kalmış. Mücadele devam ediyor. Hadi bakalım. Şimdi Ali, Ali, Ali. Ali ikileşe çıkmış. Bakalım kimler kalmış, kimler ölmüş. Oo, on üç kişi var. Şöyle. Oo, bir mücadele var. Evet. on sekiz numaralı Madara ile yirmi yedi numara F F bir kapışacak şimdi. İkisinin kapışmasını izliyoruz. Başa baş bir mücadele. Kim alacak? Valla yirmi yedinin canı çok az. on sekizin canı full. on sekiz daha şanslı gözüküyor ama bu iş hiç belli olmaz. Vurdu ama canı gitmedi ha. Evet arkadaşlar, şu anda yirmi yedi numara F F bir ile on sekizin mücadelesinde çatışma birebir sürüyor. Hala bir ölen olmadı. İkisi de devam ediyor. Bakalım kim kazanacak? Çok merak mı ediyorsunuz? O zaman buradan ayrılmayın. Bakalım F F bir, ah başka biri mi aldı ya? Yo, Madara aldı. Madara'ya bakın nasıl aldı onu ya? Oo, Ali izliyoruz. Ali de Çağrı'yı aldı. Bravo Ali. Ali bugün coşturuyor. Antalyalı Ali dört kile çıkmış arkadaşlar. otuz iki numaralı Adolf mu? yirmi numaralı Baran mı? Şimdi bu mücadeleyi kim kazanacak? Az sonra göreceğiz. Yalnız Adolf'un canı çok az. Daha doğrusu yarıda. Baran daha şanslı gözüküyor. Eğer ki Adolf canını doldurmazsa der diyeceğim, bir bomba attı ama işe yaramadı. Adolf hala basmıyor can. Neden acaba? Canı mı yok? Ya da belki kendini riske atmıyor. İki tane bomba çaktı ama Baran'ın bombaları işe yaramadı. Baran'ı da aldılar. Hem de Adolf aldı be. Vay be, helal olsun Adolf. Adolf Hitler. Acımadı Baran gibi bir oyuncuyu, hem de yarı canlı aldı. Bravo Adolf. Dikkat etmesi gereken asıl kişi batıdan gelen adam. O çünkü pek kendini göstermez. Uzaktan gelir avlar yani. Ona dikkat etmesi lazım. Ama şu an onun hedefinde Adolf var. Adolf'la birebir savaşıyor. Adolf bu canı çok az, gördünüz mü? Aldı mı ya? Alamadı. Adolf'un canı biraz doldu. Ah be. Adolf'a bakın ya. Madara'yı da aldı ha. Azıcık canla. Sky'ı da aldı batıdan gelen adam ve son iki. Adolf'a dikkat. Bugün Adolf'un günü. Adolf bugün var ya iki kere ölür dedim. İki kere ölmedi. Şimdi üçüncüye ölür diyorum. Üçüncüye de ölmezse tamam yani. Birinci olur. Evet. Batıdan gelen adam ve Adolf'un son savaşını izleyeceğiz şimdi. Alan zaten belli ya. Al, ikisi de alan ama alanın ortasında alanın daha şanslı durumda olan iki numara. Niye? Çünkü öbürü alanın dışına yakın. Yani alan ilk Adolf'a vuracak. Adolf öldü. Batıdan gelen adam Adolf'un şansını kırdı, yok etti ve birinciliğini aldı. İki kille batıdan gelen adam bekledi bekledi. Herkesin yapamadığını yaptı. Onu tebrik ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.